Merhaba Mabez Baba üyeleri. Bugün yine sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Bu videomuzda eee size torch yapacağız sizlerle. Tabi her zaman torch eee, şeyden yapılır diye biliyoruz. Ben de telefonda keşfettim. Burada öğreneceğim sizlerle. Oluyor ilk defa. Telefonda olduğu ama kesin. Genelde hep torch için kömür falan arardık. Bilmiyorum, belki siz önceden de keşfetmiş olabilirsiniz. Şimdi sizlerle kolay yoldan torch yapacağız. Ee, kömürümüz var olabilir. Bakalım şimdi ne çıkacak. Gördüğünüz gibi odun kömürü. Ee, bu odun kömürü çok dayanıklı bir kömürdür. Şimdi kimya dersi vermiş gibi olmayayım ama e, odun kömürü çok kolay bulunur. Gördüğünüz gibi. Ee, bazılarınız bana e, hile falan diyor. Ama yapmakta zor bir şey yok. Özellikle de madeni diyorlar. Ee, her şeyin bir kısa yolu var. O madeni de kısa yolunu size göstereceğim. Evet. Ee, bugün yine madene inelim mi? Kısa kesmeyelim videoyu. Bakalım madenimizde nasıl olmuş, ne bitmiş. Madenimiz hala aynı. Girelim bari. Gördüğünüz gibi bu kömürleri torch için falan harcamak zorunda değilsiniz. Yani torcu size öğrettiğim şekilde de yapabilirsiniz.
Evet. Şeyden rahatsız olanlar falan vardır. Onlar için sesi kısayım. Yani ne bileyim, zaten YouTube'da onlar için engel falan koyuyor. Uğraşıyoruz çok YouTube'da. Evet, ondan sonra bu yerlere bakalım. Evet, bundan sonra zaten e, çok basit. Dediğim gibi gidiyorsunuz, şeye falan koyuyorsunuz. Ondan sonra şimdi ilk önce bir yatalım. Sabah olmasını bekleyelim. Şimdi sabah oldu. Evet. Yeterlidir herhalde. Onun için odun falan topluyorum ben. Şey olmasın. Ya da odunu şimdi gerek yok. Ee, elmaslarımızı elmaslarımızı biz buraya mı koyuyorduk? Geçen bölümde nereye koyduk ya biz elmaslarımızı? Buraya koymuşuz. Bu arada bir sonraki bölümümüzde bu elmaslarla falan e, sizlere zırh falan yapmayı göstereceğim. Örnek mesela e, çok kolay bir şey değil. Ama yani öğrenince gerçekten de kolay oluyor. Evet, şimdi bakalım demirlerimize ne alemdeler. Hmm. Demirler böyle gidiyor. Şöyle mi yapsak, ne yapsak?
Nasıl şöyle alalım. Nasıl iki tane fırınımız var ya. Niye biz böyle uğraşıyoruz ki? Evet. Hmm. Dediğim gibi bir sonraki bölümümüzde yine keşfettiğim şey, şeyleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik, şimdilik bu kadar diyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İlerleyen bölümlerde e, böyle bir ev, böyle bir maden bulmayı göstereceğim. Hile diyenler oluyor. Onlar da eğer tamamen izlerlerse onlar da görebilecekler. Bakın tam burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümümüzde tam burada gel-, e, devam edeceğiz. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu almayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler.